Hyuna'nın yeni ilişkisi hakkındaki haberler oldukça dikkat çekici. Kendisi ve erkek arkadaşı Jun Hyung'un el ele kumsalda yürürken çektirdikleri fotoğraf hayranlar arasında büyük bir tepki yarattı. İkilinin geçmişi 2009'a kadar uzanıyor ve zaman zaman birlikte oldukları biliniyor. Hyuna ve Jun Hyung, Cube Entertainment altında birlikte çalışırlarken tanıştılar. İkili Hyuna'nın Change ve Bubble Pop şarkıları üzerinde işbirliği yaptı. Ama Jun Hyung'un Troublemaker grubundaki Hyung Sung ve Hyuna arasındaki yakınlığa kıskançlık gösterdiği söylentileri de vardı. Geçen yazdan beri yeniden bir araya geldikleri düşünülen ikili bir restoranda ve yurt dışı seyahatlerinde birlikte görüldü. Hyuna'nın bu ilişki açıklamasının ardından bazı hayranlar ortak bir şarkı beklentisine girdi. Ama bu beklenti Hyuna tarafından reddedildi. Jun Hyung'un adının Burning Sun skandalında geçmesi ise ilişkiyi daha da tartışmalı hale getirdi. Jun Hyung skandal sırasında bir grup sohbetinde yer almadığını ama kadınların zarar gördüğü bir videoyu izlediğini ve bunun hakkında uygunsuz yorumlar yaptığını kabul etti. Bu durum onun ve Hyuna'nın ilişkisine dair kamuoyu görüşünü etkiledi. Ajansları bu durumun sanatçıların kişisel yaşamlarıyla ilgili olduğu için herhangi bir yorum yapmaktan kaçındı. Jun Hyung'un skandaldaki rolü nedeniyle bazı hayranlar Hyuna'nın onunla bir ilişki içerisinde olmasına rahatsızlık duyduğunu belirtti. Hyuna'nın eylemleri ciddi bir sorunun sessiz bir gözlemcisi olarak daha fazla mağdura yol açabilir. Özellikle kadın hakları ve güçlendirilmesi konusunda sesini yükselten biri olarak Jun Hyung'la ilişkisi kamuoyunda oldukça tepkiliydi. Hyuna'nın hayranları ve netizenler bu durumdan duydukları hayal kırıklığını dile getirdi. Twitter'da bir kullanıcı "Hyuna kariyerini kadınların güçlendirilmesi üzerine kurdu ve şimdi bir yırtıcıyla birlikte" dedi. Bir başkası ise onun ikiyüzlülüğünü ve performans odaklı aktivizmini eleştirerek Hyuna genç nesillerin güvenliği için umut dolu konuşurken aslında kadınların güvende olmadığının gerçek nedenini gözler önüne serdi dedi. Durum Hyuna'nın merhum arkadaşı Gu Hara ile olan ilişkisi bağlamında daha da karmaşık bir hal aldı. Gu Hara cinsel tacize uğramış ve bu konuda mağdurlara destek olmak için çaba göstermişti. Hyuna'nın Jun Hyung'la ilişkisi ve onun geçmişi göz önüne alındığında hayranların ve kamuoyunun tepkisi anlaşılır bir hal alıyor. Bu durum Hyuna'nın kariyerinde olumsuz etkileyebilir. Diğer yandan Blackpink'ten Lisa'nın kariyeri farklı bir yönde ilerliyor. Lisa Fransa'da Pieces operasyonunun Jones Vakfı yararına düzenlenen bir yardım etkinliğine katıldı. Etkinlik sırasında Fransa'nın First Lady'si Brigitte Macron'la yakın ilişkiler kurduğu gözlemlenmişti. Fransa'daki etkisini ve bağlantılarını gösteriyor ve henüz resmi bir açıklama yapılmamış olmasına rağmen Lisa'nın kariyerini Avrupa'ya odaklaması muhtemel görünüyor. Lisa'nın YG Entertainment dışında başka bir şirketle anlaşma yapma olasılığı şirketin kendisine gösterdiği tutum göz önüne alındığında mantıklı bir adım olarak değerlendirilebilir. Ama bu konuda resmi bir duyuru için beklemek gerekiyor. Lisa'nın YG'den daha iyi bir muamele görebileceği bir ajansı hak ettiği düşünülüyor. Sizler de daha fazla içerik için kanalımı takip edin ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.